Arkasında durdu geldiği günden bu yana ve dün yine inanılmaz bir maç oynadı ama maçın karar anlarında da sahada yoktu. Gerçekten acayip bir hikaye oldu Micić için de. Nasıldı Micić?
Ya inanılmaz iyi oynadı. Maçın yani oyundan 5 faul alıp çıkana kadar sezonun belki de en iyi maçlarından birini oynadı. Hep doğru kararları verdi ama yine hep aynı noktaya geliyoruz. Sezonun içerisinde yani bu sezon çok yorulduğu maçlarda maçın sonunda yanlış kararlar verip zorlama atışlar yaptığı anlar olmuştu. O yüzden belki de 5. faul çok iyi oynadığı bir maçı böyle bitmesi açısından belki onun için de hayırlısı oldu diye yani ben öyle düşünüyorum açıkçası.
36 dakika oynamasının sence bir etkisi var mıdır?
Abi %100 var. Yani 39, 36 dakika oynuyor. Hem savunmada hem hücumda %100'ünü veriyor. Yani savunmada da geri adım atmıyor. Bunun sonucunda hücumda sürekli onun üstünden dönüyor. Shane Larkin'in çok böyle dominant oynamadığı bir maçta her top onun elinde. Her kararı o veriyor. O yüzden hakikaten çok yoruldu. Yani mutlaka oyunun sonunda ona bir yardımcı gerekiyordu. Rodrigue Beaubois biraz orada bayrağı devraldı diyelim. Ben biraz Micic'te yani uzak ara Euroleague'de şu anda belki de yetenek skalası olarak her şey yapan bir oyuncu ve her şey.
Şimdi onu söylüyordum. Yani görüntülere bakıyorum, o şeyi arıyorum. Hani bir tane geriye adım atıp James Harden üçlüyü attı ya bir tane Vasilije Micić.
Ha, James Harden, evet. Evet. Evet.
Yani onu mesela bu kadar yani <laughs> James
Yani
NBA Başkanı Adam
Harden'ı gösteriyor burada. <laughs> Yok, yok yani hani Vasilije Micic'in attığı aslında tam buna benzer bir tane geriye çekilerek sağ forvetten attığı bir üçlük var.
sağ forvetten.
Vasilije Micic'in. Nasıl anlatırsın onu Hakan?
Ya bunu ilk James Harden atmaya başladığında yani antrenmanda yapıyoruz. <laughs> Anlamıyorduk çünkü iki adım geriye atıyor.
Steps sanıyor, evet.
Step iki adım geriye atıyor ama top havada uçurduğu için James Harden topu tuttuktan sonra aslında bir adım geriye atıyor.
<laughs> Evet.
Ve bunu atmak hakikaten çok zor. Çünkü öne %100 böyle patlayıcı bir şekilde giderken ondan sonra geriye doğru uzaklaşıp tekrar o ağırlık merkezine öne verip bu şutu atmak hakikaten kolay iş değil.
Ağırlığını. Hı hı.
Avrupa'da atan oyuncu sayısı çok az. Micić hakikaten bende bu da var dedi bu maç.
Yani inanılmaz bir yetenek seti var, repertuarı var.
Her şeyi yapıyor. Aslında zaman zaman yanlış kararlar vermesinin sebebi de her şeyi yapabilmesi.
Yapabiliyor olması değil mi?
Çünkü yapamadığı bir şeye takılıyor. Ya ben bunu yapıyorum, yine deneyeceğim diyor. Ama orada tabii bazen oyun elinden kayıp gidiyor. Bir Doncic olur mu bilmiyorum NBA'ye gidince ama NBA'de de bence çok çok iddialı. Yani işte Fenerbahçe'den Bogdanovic gitti. Bence Bogdanovic'in böyle bir adım önüne geçecek performans olarak kendini daha fazla kabul ettirdi. Yani Bogdanovic de çok kabul ettirdi ama
Sen NBA için daha mı uygun diyorsun?
abi NBA için inanılmaz, şu ara zaten inanılmaz oynuyor Bogdanovic ama bence Bogdanovic seviyesine kesin gelecek Micić de orada.
Bogdanovic de inanılmaz oynuyor bu arada. Koç sen ne diyorsun? Yani benim için işte o Az önce de bahsettiğim o geriye çekilerek attığı üçlük çok önemliydi. Hani teknik olarak Vasilije Micic'i nasıl anlatmak gerekiyor? Nasıl anlatırsın?
Bir kere öncelikle birebirini oynarken savunmaya göre topu nereye vuracak kısmı belki klasik tabirle net bir şekilde biliyor. Ve adamını geçerken hani maç içinde de konuştuk, sportmenlik dışı formu değil mi? Vücudunu araya çok iyi koyuyor. Şimdi o vücudu araya koyduğunuz zaman çok süratli olmana gerek yok. Sadece savunmanın ayak pozisyonuna göre doğru hata yapman gerekiyor. Ve o şutları atabilmek için de tabii ki özgüvene çok fazla ihtiyaç var. Bundan 2019 finalinde Micić 9'da 2 ile oynamıştı.
Ekrana geliyor işte görüntü.
Yani burada baktığın zaman tamamen savunmayla aradaki o mesafeyi açacak şekilde topu ne kadar doğru bir şekilde kullanıp o atışı net, ama burada ayaklarının yere basışı olsun, o özgüven olsun, onlar hepsi üst seviyede. Tabii burada şunu da unutmamak lazım. Micić ilk çeyrek 7, ikinci çeyrek 7, üçüncü çeyrek 9, son çeyrek sayısı yok.
Evet.
Yani tek bir eksik parça kaldı.
Dördüncü çeyrek oynaması.
Yani dördüncü çeyrek, evet, yani maç sonunu oynaması diyelim. Ben bir sene daha burada kalıp etrafına takım kurulan bir oyuncu kıvamına gelir mi noktasında düşünmek lazım. Sonuç itibariyle maçı 6 asistle bitirdi. 4 asistini ilk çeyrekte yaptı.
Evet. Ya birçok problemi de kendisi çözmesi gerektiği zaman da kendisine de oynuyor. O da var. Onu da başarabiliyor çünkü.
Yani şimdi, Hani çok Hakan'ın dediği gibi çok yetenekli.